Ayşe.
Evet.
Teyzemlere dört kişilik servis açtı.
Şimdi yok yok. Şimdi değil.
He, şimdi değil mi?
Şimdi değil, sonra. Kolay gelsin.
Buyurun. Sağ ol, hoş geldin abla.
Bereketli olsun.
Allah razı olsun.
Şuraya bak, mis mis.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Misler.
Uykulu kokoreç köfte sucuk burada.
Ha? Bak.
Kalitenin tek adresi burada.
Evet. Buyurun gelin, Barış Usta'nın yeri. Mis gibi.
Buyurun.
Sucuk, köfte, her şey var. Her şey, her şey iki yüz lira.
Evet efendim, evet. Buyurun, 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 buyurun.
Evet.
Abi hoş geldiniz. Buyurun, hoş geldiniz. Ekmek getirin buraya da. Bir tane de çeyrek ekmek. Bir tane de çeyrek ekmek verin buraya.
Benim toplam dört uykulu.